Şimdi biz
Buyur bismillah. İyi valla daha Nazil ben yeni geliyorum işte. İyi işte işte. Ha?
abi sor, abi sor.
İşte göstereceğiz, bakacağız, bakacağız bakalım.
Selamünaleyküm.
Ha? Bana Hacı Proton var,
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Merhaba.
Merhaba, biz bu kahve diyarı var ya.
soğan var.
Ne?
Bir tane araba var.
Kahve diyarı.
Ha.
Oraya gideceğiz ama nasıl gidebiliriz?
İkisinden birine bak.
Böyle doğru gideceksin.
Yol üzerinden bu.
Yok.
Ha 90 milyon.
Böyle yukarı gideceksin. Döner var ama oradan yukarı doğru gideceksin.
10. 10 dedi.
Dönerden sağa döneceğiz öyle mi? Tamam.
Hiç sağa sola sapmayacağız yani. Tamam.
İlk dönerden mi döneceğiz?
Var var.
İlk döner. İlk sağdaki döner.
Tamam, tamam teşekkür ederiz.
Tamam.
Ha?
Oldu abi, görüşürüz.
Anlamadım.
Akşam YouTube atacağım abi, görürsün.
Siyah. Aha. Aha aynen.
Hadi bu taraftan gelemem.
Daha mı çözdü abi?
Yok.
İyi sen ne ettin hani soru verecektin sen.
Buradan yavaş geç, tamam mı Karacasu'dan?
Araba var soru veremeyecek.
Arkadaşlar şu anda Karacasu'ya hoş geldiniz levhasının olduğu yerdeyiz.
Ha? Ha, iyi tamam kardeşim.
Besle bak Ali, altın böyle mi çıktı acaba?
Oo çok güzel.
Biz şimdi yola çıktık işte geliyoruz.
Şimdi biz sağa mı gideceğiz, sola mı gideceğiz?
Ya.
<laughs> Çok güzel bir soru.
Ha.
O sağdan gideceğiz.
Ha.
İleride yol kapalı bak.
Tamam kardeşim. İyi bak ha. Bekler abi. Ben çakmakla açıyorum. Bir daha Bir daha Oynayınca ne oluyor buna ya?
Arkadaşlar şu anda Karacasu'dayız. Karacasu'muzdayız hatta.
Bak gitti yine. Tamam. Heh. Allah'ıma bak her gittiği yer vallahi bir şeyler var.
Ana bu ne? Sağdan, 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 sağdan,
Nereye gideceksin dedi Ali?
Dur abi. Dur ya.
Sağdan mı?
Dur abi. Yanlış şeylere basıyorum.
sağdan. Ses ver Ümit. Müziği değiştir.
Aha.
Müziği değiştir.
Dur.
Bu müzik çıkmıyor ses. Soralım mı?
Bunu sormayalım ya. Almanyalardan geliyorlar. Şu teyzeni sor.
Dur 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 dur.
Bilir mi acaba?
Dur. Dur. Teyze bakar mısın be? Bu kahve molası varmış. Biliyor musun nerede olduğunu?
Abi deriz.
Ha evet. Direkt mi gideceğiz? Tamam.
Bizim amcaoğlu şerefsiz çok iyi biliyor bunları.
Yapma ya. Bize sor.
O ben ondan geldim ama hangi yoldan geldim hangi yoldan çıktım hiç bilmiyorum.
Aşkım vardı, gitti yarım kaldı. Son bir acım vardı, o da sensiz kaldı. Ah bu canım güllere yandı, sensiz nefes aldı. Ya yalan değildi, bir rüya gibiydi, bitti yüreğimde acısı kaldı. Ben nasıl kimle neredeysen dön, beni biraz sevdiysen dön, yüreğimde hasret çaresiz kaldı. Dön, nasıl kimle neredeysen dön, beni biraz sevdiysen dön, yüreğimde hasret çaresiz kaldı.
Ne kadar ileride bu? Ne kadar ileride?
Derenin içi bitecek zaten o.
Aa traktör çekelim. <laughs> Hemen hemen.
Ama taş ama ya.
Ha?
Son bir acım vardı, o da sensiz kaldı.
Taş iyi denk gelmedi vallahi.
Ah bu canım güllere yandı, sensiz nefes aldı. Ya yalan değildi, bir rüya gibiydi, bitti yüreğimde acısı kaldı. Ben Nasıl kimle neredeysen dön, beni biraz sevdiysen dön. Yüreğimde hasret çaresiz kaldı. Dön, nasıl kimle neredeysen dön, beni biraz sevdiysen dön. Yüreğimde hasret çaresiz kaldı.
Dağa çıkıyoruz biz.
Dön, nasıl kimle neredeysen dön, beni biraz sevdiysen dön.
Abi zenginler yukarıda ya.
Yüreğimde hasret çaresiz kaldı.
Amcaya sor.
Selamünaleyküm. Dayı bu kahve diğer nerede be? Eyvallah dayı.
Teşekkür ederiz amca.
Tamam sağ ol. Çünkü derenin için bir yer olduğunu biliyorum da.
Arabamızın markası da belli olsun. Opel. <laughs>
Opel Vectra TDI.
TDI.
He.
2.2 mi?
Arkasında iyisi de var.
2.2 mi?
He. Ali Bey.
Ha.
Bu köyde hiç canlı bir şey görünmüyor bu yaştan başka.
<laughs> Vallahi köy bitmiş. Oo.
Aç az canlanmaya başladı köy.
Cami de var lan.
Köpek de var. O da yazık garibim serine yapmış kendine. Şimdi bu sokaklarda sağ sol muhabbet oldu mu o da şaşırıveriyor. Lan böyle kenara gidelim.
Vallahi bak.
Oğlum bekliyor bak.
Hiç adamların korkusu yok ha. Çünkü çarpsak da ya biz yiyeceğiz biliyorsun. <laughs>
Neden öyle diyorsun Ali Bey? Sen arkada orayı görmedin herhalde. 2 metre.
Ümit koca köy var. Gözünü sevdim. Böyle gelse biz arabayı da koyalım aşağıya yürüyerek kaçalım. Aşağı yolda buluşuruz hep beraber.
Malcanın yongası. Ben arabamı hiçbir yere bırak.
Ümit ben seni alıyorum bir tane daha.
Yeter ki ölmeyelim.
<laughs> Ölmeyelim stres. Bizde ne var? Söylemeyelim. Şimdi kamera kayıtta.
Reklam olmasın diye.
<laughs> Kamera kayıtta.
Aha sanki burası gibi geliyor.
2-5 olmasın. Burası mı?
Burası bir şato gibi bir yer.
Vallahi. Buna Türkçenin verirsin bana.
Ya aman koydum biz amcaoğluna bu kadar geldik ya.
Ama çok güzel yer Ümit ya, değil mi ha?
Valla biz gidiyoruz böyle ama iyi bir yere mi gidiyoruz, kötü bir yere mi gidiyoruz? Al işte gari traktörlerden.
Geçersin ya, geçersin.
Taş maç düşer bunlar tepemizde.
Adam çekiyor mu lan? Geçerken. Evet. Geçerken adam çekiyor mu lan? Vallahi YouTube açacağım bunu ben ya. Kendim sayfa açacağım. Açılıyor değil mi? Ha?
Tabii canım.
Ona ücret yok değil mi? Aşağı tekstil görmüyor musun? Doldurmuş valla. Abi buranın kocamanları burada belli oldu.
Ve sadece buranın kocamanlar değil. Bir dünya insan var ya. Acaba buranın başka gidiş yolu var mı?
Buranın adı ne diye geçiyor Ümit?
Kahve diyar.
Karacasu.
Karacasu Kahve Diyarı öyle mi?
Aynen. Ne yazıyor orada? Ha, derenin için gideceğim diyor.
Sen nereden bildin burayı ya? Nasıl buldun geldin bana?
Ya burası herhalde. Herkes koymuş arabayı demek ki burası.
Oo.
Ya aman ha.
Şurada bir Mercedes var, bakın bakayım. Ben amcam köyde yok.
<laughs> Köyde yok mu? <laughs> Bir daha söyle Ümit. <laughs>
Şurada bir Mercedes var, bakın ben.
Oğlum burası mı lan kahve diyarı?
Oo. Arkadaşlar şu anda sonunda amacımıza ulaştık. Kahve diyarına geldik. İnşallah kahvemizi buradan içeceğiz.
Acaba rüzgar değil mi? Nereye koyalım?
Aşağı bir yere fark etsin.
Evet ta oraya koyman lazım bizim oraya.
Aa, orada bir Mercedes var. O şerefsiz mi yoksa ya? Kaç plakalı o? Milletin şöyle
Abi bilen burayı bilen geliyor. Farkında mısın?
dönerken çarpacak bir yere. Ya o harbi yeşil ya.
Şuraya koy, şuraya koy. Fark et.
Bir de arkada şeyler var bak, bir şeyler var adamın.
Ben ineyim mi? Destile var.